Herkese selam dostlar, ben Emirhan. Bugün Euro Truck Simulator ikide D L C'siz, yani bedavaya D L C'siz kabin aksesuarı nasıl alınır onu göstereceğim. Galiba online'da da çalışıyor. Yani kurup indirip yapabilirsiniz ve çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bugün size nasıl D L C'siz bedavaya kabin aksesuarı alınır onu göstereceğim. Şimdi oyuna giriyorsunuz ve profili değiştire tıklıyorsunuz. Bakın bu sonra evet'e tıklıyorsunuz. Zaten oyuna ilk girdiğinizde böyle bir şey çıkacak. Sonra mod yöneticisine tıklıyorsunuz. Bu arada daha çok böyle bilgilendirici video istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Şu an bakın şu üstte şu üstte Steam Workshop diyor bakın. Oraya tıklıyorsunuz, zaten bir tane var. Sonra bakın en popüler öğelerin üstüne tıklıyorsunuz. En popüler bakın şurada. Şuraya geçip en çok abone olunana tıklıyorsunuz. Ondan sonra şöyle gördüğünüz gibi ilk çıkan zaten kabin aksesuar modu. Heh. Ve dostlar gördüğünüz gibi şurada bakın ilk çıkan Sils, Sis Megapack. Zaten ben e, açıklamaya linkini koyacağım. Oradan gidebilirsiniz. Eğer üşeniyorsanız tabii. <laughs> Neyse. Şuraya tıklıyorsunuz. Evet. Şu an geldik abi. Tek yapmanız gereken D L C M L C de istemiyor dediğim gibi, yanlışlıkla yeniden çıktım. D L C M L C de istemiyor abi. Bir sürü de ödül almış. Yani bu yalan değil. Hatta ben de indirdim. Ben de oynadım. Gayet de güzel olduğunu gördüm yani. Ve arkadaşlar bu mod ile dört yüzden fazla kabin içi aksesuarı, aksesuarını zevkinize göre yerleştirebilirsiniz. Erkek ve kadın yardımcı şoförler, sallanan kafalar, bayraklar, mini atkılar, bir şoförün ihtiyacı olan her şey. Yiyecekler, araç kokuları, elektronik cihazlar ve oyuncaklar ve daha birçok şey var modun içinde. Burada yapmanız gereken abone olmak. Hatta şu an abone olundu diyor. Yani buraya gelip abi yeşile basacaksınız. Abone ol diyor zaten. Abone olacaksınız. Evet bakın gördüğünüz üzere kedi var, köpek var. Yani baya baya bir sürü şey var. Neyse buraya gelip abone olacaksınız. Sonra buradan çarpıya basacaksınız. Yani buradan çıkacaksınız. Mod yöneticisinden çıkacaksınız. E S C'ye basıp. Evet şu an burada bir böyle bir gigabayt bir, bir şey yükleyecek. Onu bekleyeceksiniz. Sonra o, o yükleme bittiğinde oyuna gireceksiniz arkadaşlar. Ve o güzelim kabin aksesuarlarına kapacaksınız. <laughs> Evet dostlar şu an oyuna girmiş bulunmaktayız. Oyunda şu an yeni bir tır aldım. Sıfır bir tır. Birazcık tabii koltuk ayarlarını yaptım. O kadar da olacak. Sıfır bir tır abi. Sıfır kilometre hiç gitmedim. Şimdi motor yerine kadar gidip Buna kabin aksesuarı takacağız. Hatta gözünüzün önünde yani ben takacağım. Evet, şu an gördüğünüz üzere gidiyoruz. Bakalım kabin aksesuar gerçek miymiş değil miymiş ki gerçek yani ben kullandığımdan biliyorum. Gayet gerçek bir mod, kesinlikle indirebilirsiniz. Bayağı bir zaten ödül aldı. Bunun yalan olması gibi bir şansı yok gibi bir şey ya. Yalnız sollayacağım diye çıktım. Biraz fazla şey oldu lan. Evet, hemen bir F yedi çektiğimiz yere gelelim. Kabin aksesuarımızı takalım. Size de göstermiş olayım. Evet, şöyle durdum. Araç sıfır kilometre. Daha yeni aldım. Evet, çekici yapılandırıcısına gidiyorum arkadaşlar. Ve şuraya bastığımızda bakın bir sürü şey var. Bak. Bak abi bir sürü şey var. Bak dıştan dışta da var, içte de var bak. Şuraya filan da bir şeyler takabiliyorsun. Normalde buralara takılmıyor biliyorsunuz. Yani oynayanlar bilir. Cidden buralara çok bir şey takılmıyor. Buraları değiştirmişler. Bakın mesela. Bakın abi mesela egzoz filan var. Şurada bayraklar var ama Türkiye bayrağı yok nedense, anlamadım onu. Yani bir sürü şeyler var. Asıl olay kesinlikle bu değil abi. İçeri geçiyorsunuz. Evet dostlar, asıl olay dediğim gibi bakın. Şöyle direksiyona tıklıyorum ve bir sürü direksiyon çeşidi var. Ama ben bunları sevmiyorum abi. Yani bakın çok çirkin yani, aracı baya baya değiştiriyor gibi bir şey. Kendi direksiyonu takarsanız daha iyi olur. Bu da birincisiydi. Bakın öne şöyle bir sarı plaka takabiliyorsunuz. Emirhan yazalım şöyle. Böyle bir sürü şey var bakın. E dostlar bakın şuraya tıklıyoruz. Bakın abi Coca-Cola, Red Bull. İnşallah <laughs> telif yemeyiz. Bakın abi her şey var. Bardaklar falan var. Galatasaray'ın, Türkiye'nin, Nescafe'nin. Bakın abi Türkiye bardakları. Bak Barcelona'nın bardağı, Fenerbahçe'nin bardağı, Trabzonspor'un bardağı. Çeşit çeşit şeyler var. Bakın şey bile var abi. Gördüğünüz gibi <laughs> çeyizlik abur cubur bile var. Bakın gördüğünüz üzere burada da resim var. Ama kendi resmimiz olsa iyi olurmuş. Böyle koysak filan. Bakın abi kendi kalem tıraş filan. <laughs> Peçete, cips. Yani her şeyi koyabiliyorsunuz. Kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Tespih de koymuşlar bu arada. O çok güzel olmuş. Bakın abi tır bile koyabiliyorsunuz şuraya. Yani şuna bak ya. Ama ben şu anlık pasaport koyacağım sadece. Evet dostlar şuraya tıkladığımızda ise bakın şöyle bir şey var abi. Buraya tıklıyorsunuz. Bir sürü şey koyabilirsiniz buraya. İsterseniz Mentos koyun. Ki ben şuraya Mentos koymak istiyorum abi. İnşallah telif yemeyiz. Nutuk var. Nutuk da koyabiliyorsunuz. Nutella falan var. Yani baya baya bir sürü şey var. Bardak da var. Peçete de var. <laughs> Ne ararsanız burada var abi. Hatta kedi bile var bakayım. Demin görmüştüm. Aa, aa ne kadar küçük duruyor.
Bunun kafası oynuyor galiba. Böyle buraya da koyabilirsiniz. Şuraya falan da koyabiliyorsunuz tabi. Şuraya yastık koyabiliyorsunuz ama ben buraya yastık koymayacağım. Aa da şuraya yastık koyacağım. Arkaya geldiğimizde ise şuraya da yastık koyabiliyorsunuz. Arkaya geçtiğimizde ise yastık koyabiliyorsunuz. Şöyle led ışık koyabiliyorsunuz. Koy, koyalım bir tane ama Scania alırsanız kesinlikle bu daha iyi. Ama olsun, yine de bir şeyler koyalım. Kırmızı bir şey koyacağım. Şuraya yastık koyduk dediğimiz gibi. Buraya dergi falan koyabilirsiniz. Hatta en sona gelip laptop bile koyabiliyorsunuz. Ama ben buraya şu anlık dergi koyacağım. Bakalım nasıl olacak abi. Popular Science'ın dergisi. İnşallah telif yemeyiz. Baya baya ünlü markaları koymuşlar çünkü. Buraya ketçap, peçete falan koyabiliyorsunuz. Asıl olaya geldiğimizde abi buraya insan da koyabiliyorsunuz. <laughs> Şuna bakın abi. Abi şuna bakar mısınız? İnsan koyuyor. Bir de galiba multi, multiplayer'da çalışıyor diye biliyorum. Bilmiyorum, siz bir deneyin. Abi ters koyabiliyorsunuz, düz de koyabiliyorsunuz. Abi çok değişik şeyler var. Bakın gördüğünüz üzere yine laptop koyabilirsiniz. Laptopun şurasında navigasyon açık oluyor. Eğer koyarsanız. <laughs> Bakın abi. Burada da bir tane dayı koymuşlar abi. Baya komik yani. Hani kızlar da var ve bakın tekir. Şey, kedi var. Yani baya baya iyi yapmışlar bunu ya. Köpek de var bu arada. Bakın abi şu anlık bunu koyu, koyuyorum. <laughs> Siz de kafanıza göre ayarlayabilirsiniz dediğim gibi. Her şeyi koyabiliyorsunuz. Şöyle kedi var, laptop var, peçete var. İstediğinizi koyun abi. Pokemon bile var. Dergi bile var yani. İstediğinizi koyabilirsiniz. Yere geldiğimizde birazdan zaten efsaneye geleceğim. Buraya bir tane bir nerede? Heh, balyoz koyalım abi. <laughs> Bir iş çıktığında dövülmeyelim. Asıl olaya geldiğimizde, camın önüne geldiğimizde bakın abi buraya navigasyon koyabiliyorsunuz. Koyalım. Çok güzel duruyor. Bu arada şu navigasyonu nasıl kapatacağız? Sadece bu açılsın, bu kapansın. Onu nasıl yapacağım? Yorumlara belirtin. Hiç yapamadım. Buraya bakın Türk bayrağı koyabiliyorsunuz. Eğer böyle değişik bir şey istiyorsanız bak e, nazar boncuğu Türkiye yine. Abi yani bakın Türkiye şeyi. Bayağı bir şey var abi. Şunlar da var. Yani burayı kafanıza göre ayarlıyorsunuz buraları. İsterseniz tabii böyle büyük bir navigasyon da koyabilirsiniz.
Evet abi, çok da yapmak istemiyorum. Siz modu indirip dilediğiniz gibi yap-, yapabilirsiniz. Üstte filan da bir sürü şey var. Yani bir sürü şey koyabiliyorsunuz. Ben çok fazla uzatmak istemiyorum. Buraya bayrak filan koyabiliyorsunuz dediğim gibi. Fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi hemen bir geçelim abi oyunumuza. Bakalım nasıl duruyor kabin aksesuarları. Evet dostlar, şu an oyuna girdiğim, girdiğimizde şöyle bir görüntü karşılaşıyoruz abi. Şöyle yanımızda da bir sürü şey var. Koyduğumuz her şey duruyor dediğim gibi. Multiplayer'de çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum ama galiba çalışıyor abi. Şöyle bir motorumuzu çalıştıralım. Bakın gördüğünüz üzere şuradaki navigasyonda çalışmış oldu. Şöyle bir gidelim birazcık abi. Bakın yanımızda da kız oturuyor. <laughs> Şuradaki bak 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 bak. Nasıl kafasını sallıyor baba bak. Görüyor musunuz? Çok iyi yapmışlar ya cidden baba bak baba bak. Çok iyi ya. <laughs> Arkada bakın koyduğumuz her şey duruyor dediğim gibi. Bakın abi camda olan şeyler de duruyor. Sallanıyor filan. Baya baya iyi olmuş yani. Kesinlikle indirebilirsiniz. Yani efsane olmuş ya. Cidden ben bilmiyorum, multiplayer'de büyük ihtimal çalışıyor. Deneyip görmeniz lazım. Ben hiçbir şekilde bilmiyorum. Hiç denemedim zaten. Benim on sekiz Şubat'a kadar banım var.
Ya solamente para.
Evet dostlar, şu şekilde abi. Böyle sürebilirsiniz. Baya baya iyi ya. <laughs> Şşt, ne yapıyorsun lan Melisa? Baba baba uçuracağız Melisa'yı. Baba baba baba. Baba baba. Baba bak devreteceğiz Melisa'yı. <laughs> Abi çok iyi ya cidden, bu cidden çok iyi ya. Ben bu, bu modu açıklamada bulabilirsiniz. Bu arada bakın dıştan da gözüküyor yaptığınız şeyler. Bakın buraya Emirhan yazmıştım ben. Şöyle bu şuraya kız koyduğumuz belli oluyor. Yani baya baya her şey belli oluyor gördüğünüz üzere. Yani çok iyi bir mod, açıklamaya koyacağım. Oradan gidip indirebilirsiniz. Eğer açıklamaya koymamışsam videoyu izleyerek yapabilirsiniz. Abi benden bu kadar. Koyduğumuz her şey duruyor. Bakın e, şuraya da koymuştuk yazı. O da duruyor. Kızımız da duruyor maşallah. <laughs> Evet, yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Bana destek çıkmak için, yani mod işinize yaradıysa kanalıma abone olursanız sevinirim. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.